Doktor Bey merhaba.
Merhaba.
Önce bir kendinizi tanıtır mısınız?
Ben nöroloji uzmanı Şükür İmanov. Bu kadar.
Nereden mezun oldunuz? Nereyi bitirdiniz?
Ben lisansımı Azerbaycan Tıp Üniversitesi'nden aldım. Uzmanlık eğitimimi de Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin nöroloji anabilim dalında tamamladım.
Bu arada ben de yine dahiliye uzmanıyım. Katip Çelebi'yi bitirdim. Doktor Bey, yeni asistanlık sürecine başlamak isteyen arkadaşlara nöroloji önerir misiniz?
Sevenlere öneririm. Şimdi herkese durup da nöroloji önermeyeceğim. İlgisi olan, sevenler tercih edebilir tabii ki. Yani diğer branşlar gibi nörolojide yürütülebilir bir branş sonuç olarak.
Ama onların da sevmesi için bir şeylerin bu branşla ilgili bir şeyler bilmesi gerekiyor.
Şimdi bu branşın
Yani siz mesela niye seviyorsunuz, bir onu anlatsanız.
Yani ben ilginç bir branş, böyle gizli kapaklı birazcık da. Sadece muayeneyle tanıya gidebiliyoruz. Sadece muayeneyle lokalizasyon belirleyebiliyoruz hasarın seviyesini. Ondan dolayı sevdiğim bir branş. Öyle.
Peki nörolojinin zorlu tarafları ne sizce?
Zorlu tarafları <clears throat> tabii akut inmeler. Yani zor demeyeceğim de zor değil tabii ki de. Fakat özellikle asistanlık sürecinde zamandan dolayı, yani akut inmelerdeki, akut iskemik inmelerdeki zaman kısıtlamamız, akut trombolitik ve trombektomi tedavileri için gereken zaman kısıtlaması çok dar olduğu için 4,5 saate ve 6 saat. O yüzden hasta geldiği zaman birazcık böyle alert oluyoruz. Yani anında, çünkü bu şikayetlerin başlangıcından beri geçen zaman hesaplıyoruz. Her zaman hastalar şikayeti başlar başlamaz gelmiyor. Bazen son yarım saatte geliyor falan. Ondan dolayı yani burada artık tetkikleri hızlı yaptırmak, hızlıca görüntüleme değerlendirmesi yapmak, indikasyonları koymak, kontraindike durumları dışlamak, muayenemizi tamamlamak ve tedaviye başlamak. Bunlar için çok kısa bir zaman aralığımız var. Biraz işin ajite kısmı bu. Onun dışında yani böyle pek bir zorluğu yok. Sonuç olarak çok girişimsel bir tedavi durumumuz da yok. Tek yaptığımız girişim lomber ponksiyon. Onun dışında elektromiyografideki iğne EMG kısmı da yine girişim yaptığımız bir diğer tetkik yöntemi. Dışında pek bir girişimselliğimiz yok. Pek bir zorlu tarafı yok.
Peki asistanlık süreci nasıl geçti sizin? Yani zor muydu? Yani herkes kaldırabilir mi?
Ya tabii şimdi herkes kaldırabilir mi? Biraz şey kaldıramayanlar da olur tabii ki. Ama bir cerrahi branş kadar Çok aşırı yorucu, aşırı fizik bir yük yok yani. Fiziksel bir yük yok. Tabii başlarda, asistanlığın başında herkes için zor olabiliyor. Acil servis süreci, nöbet süreçleri ama sonrasında toparlanıyor ve devam ediliyor.
Peki doktor bey, mobbing var mıydı sizin bölümünüzde ya da diğer bölümlerde, daha doğrusu diğer hastanelerde?
Hayır, bizim bölümümüzde yoktu. Nörolojide çok diğer hastanelerde de mobbing olacağını zannetmiyorum. Yani nöroloji tabii cerrahi branşlar burada öne geçiyor biraz mobbing açısından. Dahili branş olduğu için çok zannetmem olacağını.
O zaman öneriyor musunuz nörolojiyi arkadaşlara?
Tabii, ilgisi olan varsa kesinlikle önerilir. Belki düşünüldüğü kadar korkulacak bir branş değil. İlk başlarda zorluklar olabilir. Teorik anlamda vesaire. Sonrasında çok kısa bir sürede her şey toparlanıyor. Kesinlikle kaçılacak bir branş değil. İlgisi olan tercih edebilir yani.
Siz o mutlusunuz şu an nörolojide.
Tabii, nöroloji benim ilk tercihimdi. Hiçbir zaman da bir pişmançılığım olmadı. Yani bir tercihimi sorgulamadım hiçbir zaman.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güzel anlattığınız için.